Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Pendikspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Beşiktaş Pendikspor maçı yirmi Ağustos Pazar günü oynanacak. yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü bu müsabakayı izleyebileceğiz beIN Sports bir ekranlarından. Beşiktaş Pendikspor maçı saat yirmi bir kırk beşte başlayacak. İstanbul'da İnönü Stadyumunda oynanacak. Mücadelenin hakemi ise Kadir Sağlam olacak. Bu müsabaka oldukça önemli bir müsabaka. Beşiktaş için ligin ikinci haftasında Beşiktaş Pendikspor'la karşılaşacak. İstanbul ekibiyle karşılaşacak. İki İstanbul ekibinin önemli müsabakası olacak. Öncelikle her iki takımın da muhtemel on birlerini sizler için aktaralım. Ee, Beşiktaş'ta maç, e, başlayacağız. Beşiktaş biliyorsunuz Şenol Güneş yönetiminde ilk maçını Karagümrük'e karşı bir sıfır kazanmıştı. İkinci maçında Pendikspor'a karşı oynayacak. Ee, Beşiktaş'ta kalede kim olacak? Kalede tabii ki e, şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Mert Günok'un olması bekleniyor. Sağ bekte Rosier, sol bekte Masuaku oynayacak. Stoper ikilisi Sinan Martay ve Kole olması bekleniyor. Önlerinde Salih, e, Hadzi Ahmetoviç ve e, Gedson Fernandes'in olması bekleniyor. Sağ kanatta Onur Bulut oynayacak. Sol kanatta Rebic, forvette de Aboubakar şeklinde oynayacak. E, şu anlık e, Pendikspor'un muhtemel on biri yayınlanmadı. Ama Beşiktaş'ın muhtemel on birinin bu şekilde olacağı ve mücadeleye bu şekilde başlayacağı beklenmektedir. Hem Pendikspor'a hem de Beşiktaş'a bu zorlu doksan dakikada başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.